Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci derece denklemlerde Ö S Y M tarzı soruların başlangıcını yapıyoruz arkadaşlar. Test beşi çözeceğiz. Bu testimiz kolay ve orta diye geçiyor. Şimdi ilk sorumuzdan isterseniz hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi denklem verildiğine göre demiş A'nın alacağı değerler toplamı nedir diye sormuş. Arkadaşlar ben burada yirmi yediyi bakın bunun tabanı üç olduğu için yirmi yediyi de üç tabanda yazabilirim. yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir. Üzeri beş dediğim zaman üstünü üstünü çarparsam burası üç üzeri on beş yapacaktır. Şimdi tabanlar aynıysa biliyorsunuz ki üstlerin de ne olması lazım? Üst sayılarda aynı olması lazım. O halde yukarıdaki A'nın karesi eksi yedi A eksi iki denklemini aldım on beşe eşitledim. on beşi bu tarafa eksi on beş diye atınca A'nın karesi eksi yedi A eksi on yedi eşittir sıfır oldu. A'nın alacağı değerler toplamında yani burada çarpanlarını ayırmaya falan gerek yok arkadaşlar. Zaten çarpanlarına ayrılmıyor dikkat ederseniz. E, B kare eksi dört A C'ye bakıp oradan kökleri bulayım gerek yok. A'nın alacağı değerler toplamını sorduğu için ikinci derece bir denklemin kökler toplamını soruyor demektir. O halde arkadaşlar kökler toplamı eksi B bölü A'ya eşitti. B sayısı dikkat ederseniz eksi yedidir. Eksi eksi yedi bölü A sayımız da zaten şunun katsayısından bahsediyor birdir. Dolayısıyla bu işlemin sonucu yediye eşittir. Yani alınacağı değerler toplamı yedidir deriz. Geçelim ikinci sorumuza. Gencer aşağıda görseli verilen hesap makinesinde iki defa aynı sayıyı yazmış ve bu sayıların yerine ekranda kare sembolü çıktığını görmüştür. Tamam, bakın şöyle bir kare sembolü çıkmış. Kare, şurada kök içinde kare falan gibi. Bu işlemin sonucunun on sekiz olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bu işlem eşittir. Sonucu kaç geliyormuş? on sekiz geliyormuş. Şimdi bunu şöyle düşünün. İkinci derece denkleme dönüştürülebilen denklemler vardı ya. Ben burada arkadaşlar bakın kök x ifadesine k dersek, buna k dersem, bunun her iki tarafının karesini aldığını düşünün. Mesela bunun her iki tarafının karesini alsam kare karekök birbirini götüreceği için x ifadesi de k'nın karesine eşittir. O halde pardon x diyorum. Şunların ikisine de kare sembolü yazdım. X yok arkadaşlar. Şunlara kare sembolü yazdım düşün, tamamdır. Hani kök içinde kare sembolü var ya, ondan bahsediyorum. Ona k dedik. İki tarafın karesini alsam kare sembolü aslında k karedir. O halde şuraya bakın k'nın karesi yazdım. Eksi iki çarpı k eksi otuz eşittir on sekiz. Yani işlemin sonucu on sekiz olduğu için öyle dedim. Peki ben bu on sekizi bu karşı tarafa atsam ne olacak biliyor musunuz? K'nın karesi eksi diyorum iki k on sekiz eksi on sekiz diye gelir. Eksi otuzun üzerine eklediğin zaman eksi kırk sekiz eşittir kaç yapacaktır? sıfır. Bunu çarpanlarına ayırabilirim. Şunu k'ya k diye ayırdım. Burayı da eksi sekize artı altı. Şimdi çarpınca eksi kırk sekiz oluyor. Toplayınca eksi ikiyi veriyor mu? Veriyor. Dolayısıyla k değerlerinden bir tanesi sekize, bir tanesi de direkt eksi altıya eşittir. Onların işaret değişmiş halini kök olarak yazdım. Ama bize zaten k'yı sormuyor. Benim k dediğim şey neydi? Şu kare sembolü içinde köktü değil mi? Yani kök kare ifadesi eşittir sekiz olabilir. Bir de kök kare ifadesi eşittir eksi altı olabilir. Ama bir köklü ifade derecesi çiftse negatif olamaz demiştik hatırlarsanız. Yani burası eksi altı eşit olamaz. Ama sekize eşit olabilir. O zaman kare sembolünün ne olması lazım? altmış dört olması lazım. Ama zaten bize kök kare sembolü nedir diye sorduğu için Kök kare sembolünü ben sekiz olarak buldum. Hani karenin ne olabileceğini sorsaydı ona da altmış dört derdim. Ama bu rakama karşılık gelen ifade sekize eşittir deriz. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi üçüncü soruda A, B, C birer gerçek sayıdır. A sıfırdan farklı. A ve C zıt işaretli mesela. Bu artı ise bu eksi ya da bu eksi ise bu artı anlamına geliyor. Ee, işte A x kare eksi B x artı C ikinci derece denklemi için demiş. Hangileri daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle böyle bir denklemin deltasına baksam, hani iki farklı gerçek kökü var falan demiş ya soruda. E ben bunu nereden anlayacağım? B kare eksi dört A C'den anlamam lazım. Deltası biliyorsunuz ki formülsel olarak baktığınızda B kare eksi dört A C'dir. Peki B'miz eksi B ifadesi dikkat ederseniz ama eksi B'nin B yine karesini alırsam B kare yapar. Yani sonuç itibariyle pozitif olur, B kare olur. Eksi diyorum dört çarpı A çarpı C. Bakın eksi dört çarpı A çarpı C yazayım. Problem yok orada. Peki A artı ise C eksidir ya da A eksi ise C artıdır. Bunlar zıt işaretli oldukları için sonuç itibariyle burası her zaman çarpımı negatif gelir. Bir önünde eksi olduğu için eksi ile eksiyi tekrar çarpınca bura artıya dönecek. Yani bakın burası komple artıdır. E, B kare ifadesi de artıdır. O zaman bu işlemin sonucu kesinlikle artıdır. Peki delta'nın sıfırdan büyük olması, yani artı ya sıfırdan büyük olduğu anlamına gelir. Ne demekti? İki farklı gerçek kökü var demek, doğru mudur? O zaman bu ifade daima doğrudur. İki farklı gerçek kökü vardır. Birinci yorum bu. İkinci yoruma geçiyorum. Kökler toplamı sıfırdan farklıdır. Kökler toplamı eksi b bölü a'ya eşittir. B'nin ne olduğu hakkında herhangi bir bilgimiz var mı bizim? Yok. Şöyle düşünmeyin hocam, bakın eksi b burada eksi eksi artıya döner, b bölü a olur. Tamam. Arkadaşlar yine b'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Yani şu pozitifmiş gibi duruyor, öyle değil. Ben burada b'ye eksi beş desem önündeki eksiden dolayı aslında orası artı beşe döner. Anlatabildim mi? Yani sakın bu hataya düşmeyin. Burası hocam eksi b'ydi. İşte önünde de eksi var. Orası artı oldu. E, A'nın işareti o da meçhul. Yani sonuçta A ve C zıt işaretli diyor ama hangisinin artı hangisinin eksi olduğunu bilmiyorum. Ya sonuç itibariyle arkadaşlar kökler toplamı sıfırdan farklıdır ifadesi doğru değildir. Neden? Çünkü yani bu artı ya da eksi olsa bile B'nin sıfır olmadığının bir garantisi var mı? Yok. Yani B sıfır olabilir değil mi? sıfır bölü A deriz. Sonuçta sıfır gelir. Sıfırdan farklıdır diyor. Hayır, sıfırdan farklı olmak zorunda değil. Yani sonuç itibariyle B hakkında bir şey bilmediğim için B'nin sıfır olma durumu var. Yani daima doğru değildir. Kökler çarpımı negatiftir. Zaten en bariz olan budur arkadaşlar bence. Çünkü kökler çarpımı biliyorsunuz ki C bölü A'ya eşittir. C ve A zıt işaretli olduğu için bu artıysa bu eksi, bu eksi ise bu artı ama sonuçta böldüğün zaman sonucun negatif gelmesi lazım. Yani kökler çarpımı negatiftir. Garanti doğru olandır. bir ve üç arkadaşlar, cevabımız D seçeneğidir. Geçelim hemen dördüncü örneğimize.
Şimdi bu soruda aşağıdaki şekilde bir e, metal metrenin iki farklı açıklık durumu gösterilmiştir. Burada iki x vermiş, burada x artı üçün karesi şeklinde vermiş. Bu metal metre şekil birdeki konumdayken yüz beş santimetre daha açıldığında, yani iki x'miş ya, üzerine yüz beş daha açıldığında şekil ikideki görüntü elde ediyor. Yani bunun karşılığının x artı üçün karesi olduğunu söylemiş. Bitti bu kadar. X kaçtır diye sormuş. Buradan denklem çözerek x'i bulmam lazım. Hemen şöyle biraz aşağı inelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunun açılımı nedir? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesinden artı dokuz. Şuraya geldiğim zaman iki x artı yüz beş diyorum. Bunları bu tarafa atalım. Şimdi bakın x'in karesi. Şunu bu tarafa eksi iki x diye gönderince burayı çıkarttığım zaman dört x yaptı. yüz beşi de eksi yüz beş diye karşı tarafa attığım zaman yüz beşten dokuz çıktığı zaman doksan dört mü doksan altı mı yapması lazım herhalde. Eksi doksan altı gelmesi lazım. Eşittir sıfır. Tamam, ikinci derece denklem buldum. Buradan x değerini bulmak için çarpanlarını ayırmam lazım. Onu da şöyle yapalım. Ee, şurayı x'e x diye ayırdım da şunu e, on altı çarpı kaç deriz? on altı çarpı altı olabilir ama dördü vermez. Buraya birkaç tane deneme yapmam lazım arkadaşlar. on iki çarpı sekiz oluyor mu acaba? on iki ile sekiz zannedersem oluyor. Evet bakın. Artı on iki desem buna eksi sekiz desem çarpınca eksi doksan altı toplanınca artı dördü veriyor mu? Veriyor. Problem yok. Yani buradan x değerlerinden bir tanesi dikkat ederseniz eksi on ikiymiş. Bir tanesi de çarpanlarını ayırınca x eşittir sekizmiş. Peki eksi on ikiyi mi alacağız? sekizi mi alacağız? Eksi on ikiyi alamazsınız arkadaşlar. Çünkü eksi on iki aldığınız zaman bu sefer uzunluk negatif olmuş oluyor. Bakın yukarı çıkacak olursam şöyle pardon yukarı çıkacak olursam eksi on iki dersek burası eksi yirmi dört metre oluyor değil mi? O zaman hatalı oluyor. O zaman x kaç olmak zorundadır? sekiz olmak zorunda. Zaten eksi on iki diye seçenek yok ama olsa bile arkadaşlar onu kullanmayız. Evet, geçelim beşinci sorumuza. M ve N ikiden farklı birer gerçek sayı olmak üzere demiş. Şimdi böyle bir ikinci derece denklemde köklerin M ve N olduğunu söylemiş. Diskriminant aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi benim aklıma ilk gelen şey böyle kökler toplam verildiği zaman zaten aklınızda olsun arkadaşlar. Özellikle çıkmış soru tarzlarında da böyle M ve N ya da diyor ki denklemin kökleri A ve B'dir falan diyor. Aklınıza ilk gelmesi gereken aslında kökler toplam ve kökler çarpım formülleri olması lazım. Benim aklıma ilk gelen kökler mesela burada toplamı. Çünkü M ve N'nin toplamı yani kökler toplamı eksi B bölü A'dan dolayı bakın burası komple B'dir biliyorsunuz, burası da komple A'dır. Yani eksi B bölü A yazacak olursam eksi eksi zaten artıya döneceği için beş M eksi üç N'ye eşittir. Böyle bir yazmaya gerek yok. Peki ben burada şu eksi üç N'yi artı üç N diye karşı tarafa atsam bununla bunu topladığım zaman dört N eşittir. M'yi de bu tarafa eksi M diye göndersem beş M'den bunu çıkarttığım zaman dört M, yani kısacası biz buradan dörtleri sadeleştirirsek N ile M'nin eşit olduğunu buluruz. Peki denklemin diskriminantını sormuş, yani aslında b kare eksi dört A C'sini soruyor değil mi? Yani bu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi B'miz arkadaşlar dikkat ederseniz öndeki eksi önemli değil. Çünkü karesini alınca pozitif yapıyor ya. Ben orada sadece ne diyorum? beş M eksi üç N'nin karesi diye yazdım. Bakın eksi diyorum. dört çarpı A çarpı C. A zaten bir olduğu için C de şuranın tamamı olduğu için M üzeri N artı bir şeklinde yazmış oldum.
Peki buradan gelelim. Hatta bak buna hiç girmeye gerek yokmuş ya. Şimdi fark ettim. Arkadaşlar bu denklemin kökleri birbirine eşit değil mi? Bak şu olaya hiç girmeye bile gerek yok. Bak bunu yazdım ama hiç girmeye gerek yok. Şimdi fark ettim olayı. N ve M birbirine eşitse bu denklemin kökleri birbirine eşittir. Peki denklemin kökleri birbirine eşitse diskriminantının sıfır olduğunu söylemez miyiz? E, denklemin birbirine eşit iki tane kökü varsa deltası yani b kare eksi dört A C'si sıfır olmak zorundadır arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği. Şu olaya hiç girip yorumlamaya falan gerek yok. Hani N yerine M yaz bana ortaya denklemi teke düşürmeye falan hiç gerek yok arkadaşlar. Orayı hesapladığımız zaman sonuç yine sıfır gelecektir. Çünkü birbirine eşit olan ben sonuç itibariyle iki tane kök buldum. O da delta'nın sıfır olduğu anlamına gelecektir. Geçelim altıncı sorumuza. Denkleminin farklı üç tane gerçek kökü olduğuna göre demiş. Şimdi bakın arkadaşlar şuradan bu x'in karesi eksi dördün karesidir. Bu da iki kare farkı özdeşliğinden dolayı x eksi dört çarpı x artı dört demektir. Yani buradan kök olarak bir tane dört bir tane de eksi dört gelir. Yan tarafa geldiğim zaman da x kare eksi k x artı bir ifadesine dikkat edecek olursanız, yani bunun sonuçta bu ifadenin üç tane gerçek kökü varsa birbirinden farklı. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. O zaman bir tane de yani buradan farklı bir kök gelmek zorundadır. Doğru mudur? Peki buradan gelecek farklı kök şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Hani burada bir tane K'nın alacağı değer aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorduğu için mesela bir tane kök olduğunu düşünsem. Buranın bir tane kökünün olması deltasının sıfır olduğu anlamına gelmez mi? Hani eksi dörtten ve dörtten farklı olan bir kökten bahsediyorum. Dolayısıyla b kare eksi dört A C'yi ben buraya yazacak olursam K'nın karesi eksi K'nın karesi K kare yapar. Eksi dört çarpı bir çarpı bir eşittir sıfır. Yani K'nın karesi eşittir dört. Bak karşı tarafa eksi dördü artı dört diye gönderdim. K sayısı buradan iki ya da eksi ikiye eşittir. Yani buradan arkadaşlar K'nın alabileceği değer aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorduğu için K'nın alacağı değer yani seçeneklerden iki olabilir deriz. Hani farklı alternatifler de denerdim mesela. Sonuç itibariyle mesela burada ikinci derece bir denklem var ama köklerinden bir tanesi hani eksi dörde eşit olabilir. O zaman bir tanesi farklı olabilir falan gibi iki farklı kökler de olabilir ama oraya hiç girmedim. Soru olabilir sorusu olduğu için tek alternatif bir tane denemeye çalıştım. İki tane kök burada varsa burada tek kök olsun dedim. Burada tek kök olması delta'nın sıfır olduğu anlamına gelecektir. Ki zaten oradan k değerlerinden bir tanesi karşımıza çıkmış oluyor. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi yedinci soruda A bir pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Denkleminin kökleri x bir ve x iki değerleri sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiştir. Tamam. Dikkat ederseniz burada kökler farkının kök yirmi olduğunu vermiş. Arkadaşlar burada hemen bir tane not geçmek istiyorum. Kökler farkının mutlak değeri. Şimdi biz kökler toplamını verdik. Kökler çarpımını verdik biliyorsunuz. Ama kökler farkını mutlak değer formülü vermedik. Ama konuyu çalışanlar muhtemelen bilir. Kaynaklarda geçer bu. Kökler farkının mutlak değeri kök delta bölü mutlak A'ya eşittir. Yani kökler farkının pozitif değeri kök delta bölü mutlak A ifadesiyle bulunur. E burada da zaten x iki ile x bir arasındaki fark kök yirmi olduğu için şu formülü aynen yazıyorum. Bakın kök içinde diyorum.
B kare eksi dört A C bölü mutlak A ifadesi eşittir diyoruz. Kök yirmi diyeceğiz ama ben şurayı bir yazdıktan sonra en son diyeceğim. B'miz dikkat ederseniz kök içinde A artı ikidir. Kök içinde A artı ikinin karesi A artı iki yapmaz mı? Hani kare kare kök birbirini götürür. Uzatmadım yani burayı. Eksi diyorum. dört çarpı bir çarpı eksi iki A. Bunu da yazmış oldum. Şöyle de uzatalım. Bölü diyorum. Mutlak değer içinde bir eşittir kök yirmiye. O halde arkadaşlar bakın paydadaki birin zaten bir önemi yok biliyorsunuz. Şu kökün içindeki ifade ile şuradaki kökün içindeki ifadenin birbirine eşit olması lazım. Yani burayı toparlayacak olursam a artı iki eksi dört ile şunu çarptığım zaman artı sekiz a ifadesi yirmiye eşittir dedik. E bununla bunu topladığım zaman dokuz tane a eşittir diyorum. Bunu karşı tarafa eksi iki diye gönderince on sekiz, yani a sayısı buradan ikidir. Zaten bize de a sayısını sorduğu için cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi geçelim sekizinci sorumuza arkadaşlar. Sayı doğrusunda A, B, C noktaları verilmiştir. Tamam. Sayı doğrusu üzerinde seçilen bir gerçek sayının B noktasına olan uzaklığı ile C noktasına olan uzaklığının çarpımı A noktasına olan uzaklığına eşitmiş. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Bir x sayısının y'ye sayı doğrusunda y sayısına olan uzaklığını biz mutlak değer içinde x eksi y diye gösteririz. Çünkü hangisinin hangisinden büyük olduğunu bilmediğimiz için aradaki farkı almam lazım. E, o yüzden de uzunluk negatif olamayacağından da mutlak değeri kullanmak zorundayım arkadaşlar. Yani x'in y'ye olan uzaklığı demek mutlak değer içinde x eksi y demektir. Şimdi bizim bir tane x diye bir sayımız olsun, tamam. Bunun b'ye olan uzaklığı, yani eksi ikiye olan uzaklığı mutlak değer içinde x eksi eksi iki demektir. Yani x artı iki demektir. Bununla c'ye olan uzaklığı da mutlak değer içinde x eksi üç demektir. Bu eşitmiş neye? A noktasına olan uzaklıklarına, yani mutlak değer içinde x eksi eksi dokuza eşitmiş deriz. Peki buradan hemen toparlıyorum. Mutlak değer içinde x artı iki çarpı mutlak değer içinde x eksi üç eşittir diyorum. Mutlak değer içinde x artı dokuza. Peki bu denklemi nasıl çözeceğiz sorusu şöyle. Burada mutlak değer konusunda iki durum vardı. Bir artılısına bir de eksilisine eşitleyeceğiz arkadaşlar. Yani şunu ben bir tane daha atıyorum. Bak x ile x çarpınca x'in karesi. X ile eksi üç çarpımı eksi üç x. Buradan da artı iki x geldi. O zaman eksi x kaldı. iki ile de bunu çarpınca eksi altı. Eşit olmalı diyorum. X artı dokuza ya da bakın ya da ya da ikinci durumu yazıyorum şu anda. Yine aynı ifade, yani x'in karesi eksi x eksi altı ifadesi karşı tarafın eksilisine, yani x artı dokuzun eksilisi eksi x eksi dokuz demektir. Yani bir artılısına bir de eksilisine eşitledim. Bu denklemleri çözerek işte x'in hangi yerde olduğunu bulacağız. Şunu bu tarafa eksi x olarak atsam x'in karesi eksi diyorum iki x. dokuzu bu tarafa atsam eksi on beş eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırabiliriz bence. Şunu x'e x diye ayırdım. Burayı eksi beşe artı üç diye ayırdım. Çarpınca eksi on beşi toplayınca eksi ikiyi veriyor. Yani köklerimizden bir tanesi dikkat ederseniz beşmiş. Bir tanesi de eksi üçe eşitmiş. Geçelim hemen bu tarafa. Bunu bu tarafa attığım zaman x'ler zaten birbirini götürür. Eksi dokuzu buraya artı dokuz diye göndersem x'in karesi şu ikisini toplayınca artı üç eşittir sıfır. E bunu karşı tarafa tekrar gönderin. X kare eşittir eksi üç mü gelir? Peki Herhangi bir sayının karesi negatif olabilir mi? Olamaz. Yani buradan boş küme gelir. Oradan herhangi bir değer gelmedi. Yani bizim x'imizin alacağı değer beş ya da eksi üçmüş. Peki beş olsa nerede olur? Yeşil bölgede olur. Eksi üç olsa nerede olur? Kırmızı bölgede olur. Yani kırmızı bölgede de olabilir, yeşil bölgede de olabilir. Kesinlikle yanlış olan ise ikidir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Güzel bir örnek. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Denklem sistemini sağlayan x değerlerinden birisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x'i sorduğuna göre ben şu y'den bir kurtulayım. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpsam bak y kare y kareye bir tanesini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Eksiyle çarpınca burası artıya döndü. Burası eksi oldu. Sıfırı zaten çarpmaya gerek yok. Taraf tarafa topladığımızda eksi y kare artı y kare birbirini götürecektir. Ne kaldı peki burada? X'in karesi artı altı x taraf tarafa topluyorum şu anda. E, bu tarafta bak eşitliğin bu tarafında bir tane eksi iki kaldı ama karşı tarafında sıfır ile beş toplayınca beş kaldı. Eşittir dedim. Şunu bu tarafa attığım zaman x'in karesi artı altı x eksi yedi eşittir sıfır olacaktır. Buradan çarpanlarını ayıralım. X aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş ya. X'e x diye ayırsam. Şunu artı yediye eksi bir. Yani çarpınca burayı verecek, toplayınca ortayı verecek mi verecek. O halde bu denklemin köklerinden bir tanesi eksi yedidir. Bir tanesi de dikkat ederseniz birdir. Aşağıdakilerden hangisidir diye sorduğu için zaten bir olabilir arkadaşlar. X değerlerinden birisini sormuş. Evet, o da birdir. Evet, bu soruda denklemin kökleri demiş. Bakın x kare artı ax artı b eşittir sıfır denkleminin köklerini x bir x iki olarak vermiş. x bir a artı birmiş, x iki de b artı birmiş. A ile b'nin çarpımını alacağı değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmenizi istiyorum. Ben kökler toplamını yazacak olsam kökler toplamı şu mudur? A artı bir artı b artı bir ifadesi eksi b bölü a'dan dolayı eksi a'ya eşittir. Bakın b'nin olduğu yer a'dır. Eksi b bölü a'dan dolayı eksi a bölü bir bölü bir yazmaya gerek yok. Buradan şöyle diyeyim mesela şunu bu tarafa atacak olsam iki a artı iki artı b eşittir sıfır olacaktır. Hatta buradan b'yi çekelim bak. B yerine ben eksi iki a eksi iki yazabilirim. Yani iki a ile iki karşı tarafa attım. Bir tanesini en azından yalnız bırakmış oldum. Kenarda dursun. Peki şimdi kökler çarpımına gitmek istiyorum. Kökler çarpımı nedir? A artı bir ile B artı birin çarpımıdır değil mi? Eşittir dedim. C bölü A'dan dolayı bakın C bölü A'dan dolayı B'ye eşittir. Yani C'nin olduğu yerde B olduğu için arkadaşlar B bölü birden B gelecektir. Peki ben B gördüğüm yere eksi iki A eksi iki yazsam şöyle diyorum. A artı bir çarpı bakın buraya da aynı şekilde yazıyorum. Eksi iki A eksi iki artı bir B gördüğüm yere yazıyorum. Sadece denklemi A'ya bağlı kılıp oradan bir tane A'yı bulmam lazım. Eksi iki A eksi iki dedim. Şimdi burayı biraz toparlamak istiyorum. A artı bir çarpı şu gördüğümüz ifade eksi iki A eksi bire eşittir. Eşittir dedim. Şunu da ben eksi iki parantezine almış olsam burası yine A artı birdir. E burada A artı birler birbirini götürür mü? Götürür. Bakın A artı birler birbirini götürür. Ne kaldı peki sadece? Eksi iki A eksi bir eşittir. Eksi iki kaldı. Buradan A'yı bulalım. Şunu karşı tarafa atınca eksi iki A eşittir diyorum.
Eksi bire artı bir diye gideceği için topladım. E buradan da A sayısının bir bölü iki olduğunu buluruz. Tamam, A'yı bulduğumuza göre B'yi de çok rahat bulabiliriz. O zaman eksi iki çarpı diyorum bir bölü iki eksi ikiden şunlar birbirini götürse eksi bir eksi iki kalacaktır. Yani buradan da eksi üç gelecek B sayısı. E, bu ikisinin çarpımının alabileceği değerleri sorduğu için he, şimdi bakın arkadaşlar. Alabileceği değerlerden bir tanesini zaten ben buldum. Ne yaptık? A bir bölü iki için B'si eksi üç olduğu için aslında çarpınca eksi üç bölü iki bunun alacağı değerlerden bir tanesidir. Alabileceği değerlerin toplamını sorduğu için başka bir değer daha var. O da şu. Ben burada az önce A artı birleri silmiştim değil mi? Peki bu denklemde A yerine götürüp eksi bir yazamaz mıyız ya? E, A yerine eksi bir yazsam burada sıfır, karşı tarafta sıfır olmaz mı? Yani o sildiğimiz şeyin kökü o denklemi sağlar arkadaşlar. Ben az önce sildim. A'yı bir bölü iki buldum işte. A'ya göre de B'yi eksi üç bulduk ya. Onun haricinde o sildiğim şey de denklemin sağlayacağından dolayı A yerine aslında eksi bir de yazabiliriz. Çünkü eksi bir yazınca bakın denkleme dikkat edin. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. E, sıfır eşittir sıfır oluyor. Dolayısıyla A yerine eksi bir de yazabiliriz. A yerine şurada eksi bir yazıp B'nin diğer değerini de bulmak istiyorum. Eksi bakın B eşittir diyorum. Eksi iki çarpı eksi bir eksi ikiden yani kaç geldi burası? iki eksi ikiden sıfır geldi. Yani B değeri sıfırmış. O halde yine A çarpı B'nin değeri eksi bir çarpı sıfırdan sıfır da olabilir. Ha, tamam etki etmiyor ama edebilirdi arkadaşlar. Tamam mıdır? Onu silmeden edebilirdi. Hani farklı bir sonuç da gelebilirdi. Ha, sonuç itibariyle A ile B'nin çarpımının alabileceği değerler toplamını sorduğu için eksi üç bölü iki ile sıfırı toplayınca yine eksi üç bölü iki yapacaktır. Umarım orası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen on birinci örneğimize. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir. x iki, x birin karesi bağıntısı bulunduğuna göre demiş M'nin alacağı farklı değerler. Ya genelde ben böyle bağıntılar verildiği zaman kökler çarpımı aklıma geliyor. Şimdi mesela kökler çarpımından gidecek olsam x bir ile x ikinin çarpımını yazsam c bölü a'dan dolayı dikkat ederseniz m eksi beşe eşittir ama buradan bir sonuç gelmiyor. Yani buradan en fazla şöyle yapabilirsiniz. Hocam x iki gördüğüm yere x birin karesi yazabilirim. Çarpı diyorum x bir. E, o zaman burası ne yaptı? X birin küpü eşittir m eksi beş yaptı ama ben şu anda x biri bilmediğim için yine m değerini bulamaz. M'nin alacağı değerler toplamını sormuş. Geçelim şimdi burayı. Kökler toplamından gidelim. x bir ile x ikinin toplamı dikkat ederseniz eksi b bölü a'dan dolayı on ikiye eşit olmak zorundadır. Peki ben x iki gördüğüm yere şimdi x bir artı diyorum. x birin karesi yazsam on ikiyi de bu tarafa eksi on iki diye gönderip eşittir sıfır desem. Şöyle bir sonuç mu gelecek? x birin karesi artı diyorum x bir eksi on iki eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırarak buradan x bir değerlerini bence bulabiliriz. Şunu x bire x bir diye ayırdım. Bunu da artı dörde eksi üç. Şimdi çarpınca eksi on iki, toplayınca ortayı yani artı biri veriyor mu? Veriyor. O halde x bir değerlerinden bir tanesi Eksi dörde eşitmiş. Bir tanesi de dikkat ederseniz üçe eşittir deriz. Peki x bir gördüğüm yere eksi dört yazarsam eksi dördün küpünden dolayı eksi altmış dört yapar. Eksi altmış dört sayısı m eksi beşe eşitse eksi beşi artı beş diye karşı tarafa atınca m'nin ben buradan eksi elli dokuz olduğunu buldum. Bu birinci değerimiz, tamamdır. Bu kenarda dursun. Aynı şekilde x'e üç desem orası üçün küpü eşittir m eksi beş. Yani yirmi yedi eşittir m eksi beş. Eksi beşi artı beş diye gönderince otuz iki sayısı da m'ye eşitmiş. M'nin alacağı değerler toplamını sorduğu için doksan dokuzdan otuz ikiyi çıkartalım. biri eksi biri artı olduğu için çıkartıyorum. E, bu da kaç gelmesi lazım? altmış yedi. Ama nasıl altmış yedi? Eksi altmış yedi olması lazım. Bir yerde işlem hatası mı yaptım arkadaşlar? Bir tane kont-, Aa, doksan dokuz değil, özür elli dokuz. Ben ne yapıyorum ya? Şurayı dokuz diye elli dokuz arkadaşlar. Kendi yazdım bazen okuyamıyorum ya. Özür. Hemen değiştiriyorum. elli dokuzdan otuz ikiyi çıkarttığım zaman yedi, yirmi yedi ama nasıl yirmi yedi? Eksi yirmi yedi eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Geçelim hemen on ikinci ve son örneğimiz burada. İkinci dereceden denklem için demiş, ifadelerinin karşısına doğru ya da yanlış yazınız diye demiş. Tamam, dört tane öncül vermiş. Zaten doğru yanlış falan yazılmış. Matematik yazılısı sınavına giren Oğuz'un sınavdaki dört soruya verdiği cevaplar şekildeki gibidir. Oğuz'un herhangi bir soruya verdiği cevap doğru ise o sorudan bir puan almakta, yanlışsa o soruda sıfır puan almakta. Buna göre Oğuz'un şekildeki dört sorudan alacağı toplam puan kaçtır demiş. Tamam, bulalım. Şimdi arkadaşlar ikinci derece bir denklemin iki farklı gerçek kökü vardır ifadesine bakmak için deltasına bakmam lazım. Yani b kare eksi dört a c'sine bir tane bakalım. B'miz dikkat ederseniz iki olduğu için ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi dört diyorum c yerine de. Buradan dört, şunla şunu çarptığım zaman da artı on altı gelir. Topladığın zaman kaç yaptı? yirmi. Yani deltası yirmi sıfırdan büyük olduğu için evet iki farklı gerçek kökü vardır, doğru. O da doğru yaptığı için buradan bir puan alır. Burada problem yok. x bir x iki olmak üzere kökler farkı iki kök beşe eşitmiş demiş. Kökler farkının biliyorsunuz ki az önce de söylemiştim, kök delta bölü mutlak A formülü ile buluruz. Zaten delta yirmi bulduğum için kök yirmi bölü diyorum. A sayısı bire eşit olduğundan dolayı kök içinde bir diyoruz. Yani bu kök yirmiye. Kök yirmi sayısı da zaten iki kök beştir. Bu doğrudur. Ama o yanlış dediği için buradan puan alamaz. Bu da gitti. Denklemin demiş kökleri x bir ve x iki ise x bir ve x iki, yani biri negatif biri pozitif anlamında söylemiş anladığım kadarıyla. E, biz bunu anlamak için kökler çarpımına gitmemiz bence yeterlidir. Kökler çarpımı c bölü a'ya eşittir. C'miz eksi dört, a'mız da bir olduğu için bu işlemin sonucu eksi dörttür aslında. E, eksi, sonucun eksi olması için birinin artı birinin eksi olması lazım. Yani biri negatif biri pozitif olmak zorunda. Yani bu ifade doğrudur ve buradan da bir puan alır. Burada o da doğru demiş zaten. Geçtik. Denklemin köklerinin biri negatif biri pozitif ise öyle arkadaşlar. De, e, zaten kökler çarpımından az önce bulmuştuk.
E, mutlak değer x bir küçüktür mutlak değer x iki ifadesi, bu doğru mudur acaba ya? Mutlak, yani köklerden bir tanesinin mutlak değeri, yani negatif olanın diyorum mutlak değeri. Ya bunu anlamanın yolu ne biliyor musun? Bunu anlamanın yolu kökler toplamı bence. Şimdi kökler toplamı, dikkat etmenizi istiyorum. Eksi b bölü a'dan dolayı eksi iki eşit değil midir? Yani kökleri ben topladığım zaman negatif bir sayı elde ediyorum. Ya köklerin toplamı, yani bunlardan biri negatif biri pozitif olduğu için. Çünkü az önce kökler çarpımının negatif olduğunu bulduk değil mi? Biri pozitif biri negatif. Bunlardan arkadaşlar sayıca büyük olanın negatif olması lazım. Çünkü mesela bu eksi altı bu artı dört ise toplayınca eksi iki gelir. Sayıca yani mutlak değerce büyük olanın negatif olan olması lazım. Evet, negatif olan x bir olarak alındığı için sayıca büyük olanın mutlak değerce büyük olanın x bir olması lazımdı. Yani bunun aslında tam tersi olması lazım. Yani mutlak değer x birin x ikiden mutlak değer x ikiden daha büyük olması lazımdı. Ama bu ifade e, ne demiş? Yanlış. Yani buradan da doğru sonuç almış. Evet. Yani burayı zaten yanlış yazmış bakın arkadaşlar. Dediğim gibi mutlak değerce x birin negatif olanın daha büyük olması gerekir. E, o yüzden de bu ifade yanlıştır. Yani o da yanlış diye işaretlediği için doğru puan alır. Tamam. üç e, tanesi doğru. O zaman üç puan alması lazım değil mi? Cevabımızın D seçeneği olması lazım. Sevgili arkadaşlar, umarım burası anlaşılmıştır. Bundan sonra da zaten biliyorsunuz ikinci derece denklemler konusuna devam edeceğiz. İkinci derece denklemler konusu bence A Y T kısmının en önemli konularından biridir. Sağlam çalışmanız lazım. Eğer konu eksiğiniz vesaire varsa şu kazanım testlerine özellikle tekrar dönün arkadaşlar. Orada bir eksik kalmasın. Özellikle işlem yeteneğinde zayıflık varsa bol bol örnek çözün. Yani burada işlemlere takılırsanız arkadaşlar A Y T kısmında ilerleyemezsiniz. Öyle yüzeysel çalışmalarla T Y T'de netler yapılabiliyor ama A Y T'de maalesef yüzeysel çalışmayla net falan yapılmıyor. Sağlam çalışma gerekiyor. Sağlam işlem yapabilmek gerekiyor arkadaşlar. iki bin yirmi dört Y K S A Y T sınavına bakarsanız bu bize işlem yeteneğinin, işlemin ne kadar önemli olduğunu gösterdi zaten. O yüzden A Y T kısmında özellikle işlem yeteneğinizi geliştirin. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.